Zabit, oğlum.
Şeyden geldi.
Gel.
Adı Zabit.
Gel Zabit. Bunu abi, bu bizim müdavim. Dur. Dur. Dur.
Bu tarafa dön, bu tarafa dön.
Dön Zabit. Kafayı
Zabit gel. Kafaya vuracağım.
Al. Al. Kızdı.
Sabit. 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 Şşt. Sabit. Gel.
Gel, gel. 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 Neyse, kafasına göre takılıyor.
Kayıtlıyız, hemen görürüz. Yarın sabah.
Gel. Hop. Hadi. Gel, hadi. Gel. Gel. Gel, tamam. Gel. Karga bu yaklaşık 6 ay önce yuvadan düşmüş. Az daha gözde yiyordu benim ha. Vallahi yiyordu. Bu yuvadan düşmüş. Yuvadan düşünce biz de bunu bulduk. Baktık. 6 aydır da bizle beraber burada yaşıyor. Gidecek de artık. Gitmeyi de istemiyor gibi görünüyor. Dur Zabit. Kafayı yiyeceğim benim. Ya buna et, tavuk eti veya işte kedi maması, köpek maması, böyle o tür şeyleri veriyoruz buna. Yani ekmek. Yani başka Kendi yemiyor zaten. Kendi. Benim elime alıştı. Kendi karnını doyursa yollayacağız bunu.